Arkadaşlar aracımız Passat B8 Comfortline ama Trendline, Comfortline, Highline hepsinin özellik açılıyor. Aslında biz Passat'larda B5.5'tan yani 2002 modelden itibaren özellik açıyoruz. Şimdi bu özellikleri 25 ilde açabiliyoruz. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim haritadan görebilirsiniz. Şimdi açtığımız özellikler kumandadan bakın kilitlerken ya da açarken şurada bilmiyorum karanlıktan görünüyor mu? Bakın şu animasyon yapıyor. Bakın şöyle tekrar göstereyim odaklayarak. Yani sinyaller stopların zıt animasyonu. Bunu kumandadan açıp kapatırken yapıyoruz ki muayeneden kalmasın. İsteyenlere far açıkken de yaparız ama muayeneden önce kapatılması lazım. Şimdi bir değil iki kez kilitlediğimde kornalı bildirim. Bu da aracın yerini bulmak için güzel bir özellik. İki kez kilitlendiğinde çaldığı için de çevreyi rahatsız etmiyor. Yani piyasadaki gibi öyle tek kilitle korna ya da açarken korna yapmıyoruz. Bizim yaptığımız daha kullanışlı ve güzel. Şimdi tek veya çift kilitlemeye bağlı olmaksızın şöyle koyayım anahtarı. Alarm açtık. Yani isterseniz tek kilitleyin aracı, fark etmez. Hırsız gelip kapıyı zorlayıp açarsa ya da camı kırıp kapıyı açarsa, zannediyorum kaputla bagajla dahil ama onu test edemiyorum. Şimdi arkadaşımız aracın içinde 5 saniye sonra kapıyı açalım abi içeriden hırsız gibi. Açabiliriz. Bakın şöyle kumandadan açma tuşunu iptal ettim. Yani hırsız bir şekilde kapıyı zorlayıp açtığında korna ve dörtlerde uyarı veren bir pasif alarm yaptık. Şimdi başka ne yaptık? Şurada gördüğünüz gibi bakın modülsüz Amerikan Park yaptık. Bu Amerikan Parklar araç gündüz vakti farlar yanmıyorken de çalışıyor. Farlar yanarken de çalışıyor. Aracı çalıştıralım sana zahmet abi. Ha, bir saniye çalıştırmadan önce şu kapını bir açar mısın? Bakın araç istop halinde. Araçtan inecek kişi kapıyı açtığı tarafın sinyali yanıyor. Kimse gelip arkadan kapıya çarpmasın diye. Aynı şekilde şu kapıyı da ben açayım. Gördüğünüz gibi açılan tarafın, şimdi özellikle çocuklar işte araçtan inerken falan kapıya dikkat etmez. Arkadan biri gelip çarpmasın diye güzel bir özellik. Çalıştır abi aracı. Şunu da unutmadan göstereyim. Bir anahtarı alayım. Bakın normalde araç çalışıyorken sesi duyuyorsunuz. Kumandayı kullanamazsınız. Biz artık bakın kumandayı kullanabilir hale getirdik. Ne bileyim klima açıktır, hava sıcaktır, marketten bir şey alıp geleceksinizdir. Aracı istop etmeden kullanabilirsiniz. Şimdi farları sıfır alabilir misin abi manuel? Bakın şu anda gündüz farıyla Amerikan parklarımız yanıyor. Gördüğünüz gibi selektör yapalım. Çoklu çoklu. Selektör sis şimşek efekti de yaptık arkadaşlar. Şunlar gündüz farı, yanındakiler sis farı. Bazen karıştırılıyor. Farları otoya alalım. Gördüğünüz gibi bakın Amerikan parklar farlar açıkken de yanıyor. Şimdi ne gösterecektim? Şimdi kumandada açınca bu araçta karşılama yapıyor. Ama aracı istop edip çıktığınızda uğurlamıyor. Selektör yapmanız lazım. Şimdi farımız oto konumda. Değil mi? Auto'da. Evet. Şu an göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Abi aracı stop eder misin?
Aç kapını. Bakın kapıyı açınca kısalarım eve takip yaptı. Bunu biliyorsunuz. Multimedyadaki menüden de süresi ayarlanabiliyor. Yani eve takip ışıklarını otomatik hale getirdik. Far sensörü olduğu için auto konum. Ama araç Trendline olsaydı ona da selektörle eve takip ışıkları yapabilirdik. Bir kumandadan kilitleyip açar mısın aracı abi? En basit ama sevilen özelliği gösterelim. Tamam, açalım kumandadan. Çalıştır usta, şu kadran selamlama da görünsün. İbrelerim sona vurdu geldi. Şu arkadaki şeyi de değiştirdik. Bakın şurası derinlikli bir sarı tema yaptık. Bu maviydi. Bir de şu sürüş bilgilerinden ek yakıtı gösterebilirsem. 35 litre diyor ki 35 litre yakıt alırsan şu depodaki boşluğu doldurursun demek. Yani buradaki veri depodaki boşluğu gösteriyor. Yanına geliyorum üstad, bir aynayı gösterelim. Bitirelim. Biz ani frenle dörtlülerin yanmasını da açtık arkadaşlar ama onu test etmeniz zor olduğu için gösteremiyoruz ama biz açıyoruz yani öyle piyasadaki gibi açtık deyip açmamazlık yapmak yok. Şimdi ha benim aynam açık olsun. Kar, ayarlar, far otoya gelsin üstad. Şunu da göstereyim. Otoda mı şu anda?
Auto.
Ha, şu an gündüz far mı yanıyor sadece?
Aha.
Tamam, bayağı aydınlıkmış. Şimdi gündüz far açma kapama menüsü de getirdik. Şuradan bakın kapatıyorum. Göstereyim. Gündüz farlar kapandı ama herhalde şeyde kaldı far.
Şeyde kaldı.
Karanlıkta olduğumuz için. Sıfır al abi. Heh, bakın şu anda hiçbir şey yanmıyor. Gündüz farını açtım. Şu altta sarılık yandı. Kapatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi söndü. Yani öndeki iki gündüz farını da buradan açıp kapatabilirsiniz. Tabii ki açık kalsın ama onun da menüsünü getirdik. Şu çift kilitle korna isterseniz buradan iptal edebilirsiniz ama etmenize gerek yok. Çünkü çift kilitli olduğu için istediğiniz zaman öttürebiliyorsunuz. O da kullanışlı. Ayna sileceklere bakın. Geri viteste altı alma. Kötü bir çeviri ama geri viteste ayna indirme. Bu ayna R'de mi usta?
R'de, evet.
Bakın ayna R'de olacak. Tak abi geri vitese. Bakın şöyle gördüğünüz gibi ayna iniyor. Kaldırımı gösteriyor. Tabii ben biraz parlak ışıktan. Hareket edince de bu ayna düzeliyor. Tamamdır usta. Söylemediğim bir şey kaldı mı?
Yok abi.
Her şeyi anlattık herhalde.
Takip hepsini aynen abi.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Sorun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yeni aldığınız aracı babanız için güle güle kullansın.
Evet, yeni aldım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
En çok hoşuna giden iki tane özellik alayım abi.
Birincisi geri vites.
Ayna indirimi.
Taktığımızda ayna indirimi. Bir de sesli komutlar güzel.
Eyvallah.
Yani evet, kilit konular çok güzel.
Şu kilitle korna mı? Eyvallah. Ben de aynılarını seçerdim herhalde. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben yerimizde göstereyim. Bu özellikleri bilgisayarla aracın OBD soketinden hiçbir delme kesme yapmadan açıyoruz. Şimdi de göreceğiniz gibi bakın. Biz Ankara Balgat Vanvez'deyiz ama 25 tane ilde şubemiz var. Şurada gördüğünüz muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Şöyle Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi. Şimdi yeni yeni bu yeni nesil Peugeot, Citroen araçlara da girdik 2018 ve üstü. Yaptırmak isteyen arkadaşları bekleriz. Herkese iyi günler.